Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nün Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde doğal ortamlarında neslini koruma altına aldığı Gazella Gazella türü dağ ceylanlarına meraların veriminin yüksek olmadığı kış aylarında yem desteği veriliyor. Doğal yaşam alanları bozulduğu için nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalan ceylanlar, Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki TİGEM işletmesinde kırk yıl önce koruma altına alındı. O yıllarda sayıları iyice azalan ceylanlar yapılan çalışmaların ardından her geçen gün arttı. Şu anda yedi yüz kırk bir olan ceylan sayısının bahar aylarında beklenen doğumlarla artacağı öngörülüyor. TİGEM zorlu geçen kış şartları dolayısıyla yem bulmakta zorlanan ceylanların korunmasının yanı sıra sayılarını da artırmayı hedefliyor. İşletmede hayvancılıktan sorumlu veteriner Özgüç Ustabaşı, koruma altındaki ceylanların doğal ortamlarında yaşamlarını sürdürebilmeleri için çalışmalar yaptıklarını söyledi. Ustabaşı, kış aylarında meraların yeterli olmadığı dönemlerde ceylanlara işletmede üretilen kesif yem desteği verdiklerini anlattı.
yetmiş yedi yılında ilk olarak e, e, Orman Bakanlığı Doğal Hayatı Dairesi Başkanlığı'nca e, kurul, kurulan bir parktı burası. Daha sonra da e, bin dokuz yüz seksen iki yılında e, Genel Müdürlüğümüzce bu Daire Başkanlığı, Orman Bakanlığı Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanlığı'nca imzalanan protokolde e, bu e, park işletmeye devredilmiştir. Şu anda işletmemizde yaklaşık e, e, sekiz yüz yirmi beş dekar alanda dört yüz altmış üç baş e, erkek olmak üzere iki yüz yetmiş sekiz baş dişi e, ceylan olmak üzere toplam yedi yüz kırk bir baş ceylan bulunmaktadır. Bunların beslenmesi genellikle kış ayında olmaktadır. Çünkü yaz ayında, e, yaza doğru, daha doğrusu meraların iyi olduğu dönemde beslenme yapılmamaktadır. Genellikle kış ayında üç yüz grama yakın kesif yemle birlikte önlerinde de, önlerinde de yiyebilecekleri kadar kuru yonca ve kuru fi otu bulunmaktadır. Ceylanlar çok ürkek hayvanlar olduğu için e, bunlara herhangi bir e, sağlık uygulaması yapılmamaktadır. Bunun için de herhangi bir e, masraf, işçilik masrafı çok olmamaktadır.